Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TNT fırlatıcı nasıl yapılır onu göstereceğim. TNT fırlatıcı arkadaşlar şöyle kullanılıyor. Bakın. Aynen böyle kullanılıyor arkadaşlar. Su girdi mi? Girmedi, helal olsun. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar ilk önce bize pürüzsüz taş basamak, su kovası, taş düğme, oksidiyen, redstone yenileyici ve redstone lazım arkadaşlar. Oksidiyeni alıp şöyle şuraya bir tane koyuyoruz. Çaprazına 7 tane koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir saniye bir ben şöyle bir bakacağım. Şunları ben bir kırayım. Tam hizasında yapmak istiyorum. Saymak hiç istemiyorum. Şöyle. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 8 taneymiş. 8 tane blok yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle 2 tane blok koyup yine aynı şekilde şöyle gidiyoruz. Gittikten sonra arkadaşlar şuraya şöyle küçük bir tane kare çiziyoruz, kare şekli. Çizdikten sonra suyumuzu şöyle şu en baştan koyup düğmemizi de şuraya koyuyoruz. Redstone yenileyicisini şöyle iki tane şöyle koyuyoruz. Pardon. Redstone'umuzu iki tane şöyle koyuyoruz. Redstone yenileyicisini de şu şekilde koyuyoruz. Hepsine 3 tane basıyoruz. Ama arkadaşlar biri hariç. Bir saniye şöyle. Arkadaşlar bir değil, ikincisine iki kez basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar şu yan tarafı full redstone'la dolduruyoruz. Şöyle. Şurayı da dolduruyoruz yaptığımız daireyi. Doldurduktan sonra arkadaşlar pürüzsüz taş basamağımızı şuraya koyuyoruz. Koyduğumuzda TNT'mizi şöyle koyuyoruz şu şekilde. Sonra düğmeye bastığımızda görmüş olduğunuz gibi TNT fırlatıcımız hazır. Eğer çok uzağa fırlatmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle yapmanız yeterli.
Şöyle. Ama bir en sondaki bloğu koymayın. Konuşamadım. Koymayın çünkü koyduğunuzda hiçbir işe yaramıyor. Şöyle. Ve boom. Çok uzağa uçtu. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.